Selamlar. Bir ay sonra teknemize geldik. Bayağı kirlenmiş. Temizlik yapacağız. Eşyalarımızı yerleştireceğiz. Bayram boyunca buradayız. Ama çok rüzgar var. Bakalım nasıl olacak. Önce bir eşyalarımızı taşıyalım. Temizliğimizi yapalım. Tekrar görüşürüz. Evet, sezon temizliği devam. Kışlıkları söktük. Güneşlikleri de söktük, yıkıyoruz. Rüzgar devam ediyor. Temizlik de devam ediyor. Şurada yıkamalar. Aysun Hanım içeriği temizliyor. Üstü temizledik. Daha biraz daha işimiz var. Görüşmek üzere. Evet, temizlik bitti. Ama yorulduk. Rüzgar da var. Çok çıkacak durumumuz kalmadı. Şeyleri temizledik. Kışlıkları. Buralar parladı birazcık. Artık yarına çıkacağız. Bu akşam dinlenmemiz lazım. Kromları da parlattık. Biraz daha işi var. Rüzgar da arttı. Çok çıkmaya da elverişli değil. Hava da kararacak birazdan. Görüşürüz. Herkese günaydın. Bugün bayramın birinci günü. İyi bayramlar herkese. Dün tekneyi temizledik ama çok yorulduk, çıkamadık. Rüzgar da vardı. Bugün de bayağı rüzgar var ama bir şekilde çıkacağız. Şöyle gösterelim marinayı. Teknemizi de toparladık bayağı. Ama daha işimiz var. Biraz daha temizlik yapmak lazım ama. Neyse bakalım, çıkalım ne olacak göreceğiz. Görüşürüz. Marinadan çıktık. Evet, deniz biraz dalgalı.
Önce bir iç denize bakalım. Evet, cennet koyuna geldik. En korunaklı burası ama çok rüzgar var. Bilmiyorum ses nasıl geliyor. Hava sıcak ama rüzgar bayağı fazla. Bakalım burada biraz kalalım. Belki akşam üstüne doğru. Gerçi hava tahmini tutmadı ama rüzgar biraz düşecek gibi gözüküyor. Ama burası çok Ayvalık İç Denizi'nde en sevdiğim yerlerden biri. Kimsecikler olmuyor. Güzel. Bu bölümde size sürprizlerim olacak. Onu da anlatacağım inşallah bu bölümde. Evet, rüzgar hiç dinmedi. Denize de giremedik. Muhtemelen birazdan marinaya döneceğiz. Güneş olmasına rağmen çok soğuk. Bir tane ileride tekne var. Burada gençler eğleniyor. Bir tane de ileride yelkenli var. Şurası Şeytan Tepesi. Evet, hazırlıklarımızı yapalım. Marinaya, marinaya döneceğiz. Yarın daha da rüzgarlı gözüküyor. Sanırım bu bayram denize giremeyeceğiz. Bakalım. Görüşürüz. Evet, toparlandık, gidiyoruz.
Camlarda buzu yedi. Burada daha önce gittiğim yeri kaydediyorum. Daha önce geçtiğim rotayı çok şey yapmadan yavaş yavaş gidiyorum. Evet. Şu karşı tepe şeytan sofrası. Bunun arkası sarımsaklı. Yavaş yavaş seyir halindeyiz. İskele tarafındaki tepeyi aşınca biraz daha dalgalar büyüyebilir ama çok değil. Marina'da görüşürüz. Paşa Limanı'nda gün battı. Bugünkü rüzgar birazcık durdu. Herkese günaydın. Bugün marinadayız. Bayramın ikinci günü. Tekrar bayramımız kutlu olsun. Marinada bugün çok rüzgar var. Birazdan arkadaşlarımız gelecek. Çıkacak mıyız bir karar vereceğiz. Dün bahsetmiştim sürprizim var diye. Anlatmak istediğim birkaç konu var. Haziran iki bin yirmi üçte teslim aldığımız teknemizi büyütmek amaçlı satıyoruz. Bunu bildirmek istedim.
Böyle ilana verdim, ilana verdikten sonra çok soranlar oldu. Niye, neden satıyorsunuz, bir problem mi var falan diye. Tam aksine çok memnunuz. Aslında Denmare bu vesileyle Levent Bey'e, Saadet Hanım'a, Ulvi Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yani acayip yardımcı oldular. Ne zaman istediysem geldiler. Çok kibarlar. Buradan onlara tekrar teşekkür ediyorum. Tekneyle ilgili hiçbir memnuniyetimiz yok. Aksine biz çok sevdik. Daha fazla denizde kalma amacıyla işte aileyle, anne baba, kardeşlerle daha fazla vakit geçirelim, daha fazla dolaşalım, daha fazla güneye gidelim, daha uzun yol yapalım diye teknemizi satmaya karar verdik. Büyüt, büyütme amaçlı yaklaşık on metrelik bir tekne alma ile ilgili planımız var. Hatta dokuzuncu bölümde izleyenler bilir. Orada Lena otuz ikiyi tanıtmıştım. Lena otuz iki almaya karar verdik. Bir fuara gittiğim zaman orada sağ olsun Fuat Bey, Lena'nın ortağı, o beni ikna etti. Aslında hiç aklımda yoktu. O da yardımcı oldu. İnşallah bir sonraki çekimimizde de onların Darıca'daki üretim tesisine gideceğim. Orada tekneyle ilgili gelişmeleri sizden haberdar edeceğim. Bakalım hayırlısı. Tekne şu an ilanda. İlanla ilgili linki de videonun altına açıklamalara koyacağım. Ama birkaç kişi var anlaşmak üzere oldum. Herhalde ben bunu yayına koyana kadar belli olur. Bahsetmek istediğim diğer konu da bundan sonra dört K videolar çekmeye çalışacağım. bin seksenle çekiyordum ancak bilgisayar kaldırmıyordu. Şimdi onunla ilgili birkaç hem yazılım değişikliği yaptım hem de birkaç cihaz aldım, mikrofon aldım, aksiyon kamerası aldım. İnşallah daha güzel görüntülerle birlikte olacağız. Şimdilik görüşmek üzere.
Evet, Ahmet Kaptan sert havaların adamısın.
Yok yok ya.
Poyraz on dört knot esiyor.
on dört on beş knot var, evet. Nereye gidiyoruz?
Şu anda Cunda'ya yaklaşıp oradan Ortunç Koyu'na gidiyoruz.
Ortunç. Evet, Ortunç Koyu'na geldik. Yani çok rüzgar var ama burası gayet korunaklı. En azından deniz düz. Bayramın ikinci günü. Yüzenler var. Kıyıda görebiliyoruz. Şurası arkamdaki yer. Ortunç Otel. Burası da Ortunç Koyu diye geçiyor. Arkası Midilli. Umarım rüzgar sesi çok yoktur. Deniz tertemiz.
Yaz geliyor. Evet, şimdi dinlenme zamanı. Görüşürüz. Evet, umarım su geçirmez. İlk defa deniyoruz. Hadi bakalım. Hop. Ah, işte uçuyor. Ah. Evet. Deniz biraz soğuk. Evet. Çapaya bakalım. Tutmuş mu? Şöyle ufak bir şamandıra yaptım. Çapanın yeri belli. Bakalım. Burası sanırım üç metre. Gayet güzel. Bakalım tutmuş mu? Oh. Gayet sağlam gözüküyor. Evet, gayet sağlam gözüküyor. Bosa kancamız da tamam. Yani teknenin altı bayağı kirli. Sezon için temizlik şart.
Evet, akşamüstü oldu. Artık dönüş vakti geldi. Teknemizi çalıştıralım. Telsizimizi açtık. Kapımızı açalım. Navionics'imizi de açalım. Geri dönüş. Tamam. Şimdi çapamızı alabiliriz. Önce bosayı çözelim.
Bunu mu çekeceğim?
Onu da oradan çıkarsana.
Bırakıyorum.
Yok, bırakma bırakma, ben alacağım onu şimdi. Onu da alalım. Tamam, bırak onu. Çapayı her zaman görerek almak lazım, çalışıyor.
Motor çalışıyor mu?
Zorlamadan boşaldığı zaman çekiyoruz. Evet, kurtuldu. Şu zincirde birazcık zincir şeyimiz de var. Oo, balçık. Tamamdır.
Siyah ipi al.
Sen Ayvalık'a doğru gidiyoruz. Biraz sertliğimiz var. Fenerlerin arasından geçiyoruz. Dalyan geçidi gözüküyor orada. Diğer taraflar çok sığ, bir metrenin altında. Hava durumu gene tutmadı. yirmi dört yirmi beş knot rüzgar var deniyordu ama daha az. Daha rahat geliyor. Evet, marinaya geldik. Ama burada da felaket rüzgar var. Şimdi bir tekneyi temizlememiz lazım. Çok sert aldık. Günaydın. Bugün bayramın üçüncü günü. Hava daha da rüzgarlı hale geldi. Sanırım bugün çıkamayacağız. Yarın sabah erkenden de geri dönüş var. Bugün Ayvalık'ta gezmeyi planlıyoruz. Bakalım. Şu an yirmi yirmi beş knotlar gibi gözüküyor. Windy'de. Görüşürüz.